Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu Filiz yine nereye gidiyordu? Bu Filiz yine tabii ki de markete gidiyorum. Bir de dışarıda birkaç halletmem gereken işler var. Onları halledeceğim. A101'in aktüel ürünü bugün. A101'e çok istediğim bir şey geliyordu, bulabilirsem. Büyük ihtimal kalmamıştır ama ben yine de şansımı deneyeceğim. Dışarıda da halletmem gereken iş varken A101'e de uğrayacağım. Daha sonra eczaneye uğrayacağım. Son maskemi takmış durumdayım. Kimliğinizi götürünce zaten size beşli paket halinde maske veriyorlar. Maske alacağım. Evimin işini de tuttum. Sabah erken uyandım yine. Evimi çiçek gibi yaptım. Akşama da nohut yemeği haşladım. Sabahtan Ravza Hanım'ın karnını falan da doyurdum. Onu da uyuttum. Ben şimdi bir an önce markete gidip geleyim. Gelince görüşürüz inşallah. Asansöre de binelim. <laughs> Kolumla basıyorum. Bir an önce gidip geleyim. Hava da aşırı derecede sıcak. Ve dün gözlüğümü almamıştım. Gözüm aşırı derecede sulandı. Ben gözlük takmayınca gözlerim aşırı derecede, güneş beni çok etkiliyor. O yüzden sürekli güneş gözlüğümü benim tepemde <laughs> göreceksiniz. Yazın. Kata da geldik. Havayı da göstereyim size, mis gibi. Güneş. Kısa yoldan çıkayım hemen şuradan. Ben çıktım. Şurada bir kese yol var. Oradan çıkacağım hemen. Kısa yol. Havada mis gibi, çok güneşli. Gözlüğümü de takayım, yoksa aşırı derece gözlerim sulanıyor benim. Mis gibi dışarı. Allah'ım şu korona bir gitsin ne olur, artık dayanamıyoruz. Dayanacak halimiz kalmadı. Dışarı özgürce, içimiz gönlümüz rahat çıkmak istiyoruz. Kafamızda bin bir şüpheyle dışarı çıkıyoruz. Of. Ama az kaldı, ben inanıyorum. Bugünlerin hepsi geçecek, hepsi unutulacak. Ama insanlar inşallah ders almıştır diye düşünüyorum bu durumdan. İnanın ki ben büyük bir ders aldım. Çok düşündüm. Niye böyle oldu? Neden böyle bu hale geldik? Aslında Rabbimin bize bir imtihanı. Umarım dediğim gibi dersimizi almışızdır. Şimdi yokuş çıkacağım. Bu yokuşu hiç sevmiyorum. Çok yoruyor beni.
Neyse. Ben yine çekmeye çalışırım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz inşallah. Evet, ben A101'e geldim. Şimdi aktüel ürünlere bakacağım. Şöyle bir çanta gelmiş. Göstereyim. Günlük kullanımda güzel aslında. Tek cepli. Sonra şu hoşuma gitti. Karabiber değirmeni bir Ahmet'in. Hoşuma gitti. Bunu belki alabilirim. Şurada dursun. Şöyle Güral'ın fincanları var. Şunları göstermiştim. Şöyle bir borcam seti var. 59.90 fiyatı var. Şöyle yuvarlak bir borcam var. Onun fiyatı da 24.95. Tabii benim aradığım şey yine yok. Şöyle saklama kapları falan var. 3.95, 9.95 gibi fiyatları var saklama kaplarının. Şöyle tavalar var. Tavalların fiyatı da 24.95. Şöyle makarna tabakları var. 11,5 fiyatı. Öyle de bir şey gelmemiş sanki. Şöyle sofra bezleri var. Masa örtüsü çok amaçlı. 9.90 fiyatı var. Kilim gelmiş. 27.95. Desenleri var, göstereyim. Bu şekilde. Şöyle su şişeleri gelmiş. Modelleri güzel. Fiyatları da 8,5, 9.95. Bayram şekerleri de gelmiş. Şunlardan ben almıştım. Kahvenin yanına. Vince'nin. Şöyle sütlü trüf çikolatalı. Bu da çok güzel. Bunu da aldım. Fiyatları da 8.75 bunları. Şöyle lokumlar var. Bunların fiyatı 9.45. Yine şöyle fındık dolgulu Nice'nin, Torku'nun şekerleri var. Onun fiyatı da 15.95. Nice'nin yine böyle beyaz çikolatalı olanı var. Çok güzel. Bunlardan ben iki tane alayım hatta. Seviyoruz çünkü.
Şöyle. Şunlar şurada dursun. Elvanın böyle bir çikolatası var. Fiyatı 15.95 gibi fiyatı var bunun da. Daha sonra damağım var. Böyle Antep fıstıklı bir çikolatası. Fiyatını göremedim ama. Şöyle bir çikolata çeşidi var. Bir de Vince'nin yine fiyatlarını yazmamışlar. Şöyle renkli şekerleri var. Çok seviyorum biliyorsunuz şeker, lokum gibi şeyleri. İstediğim şey tabii ki kalmamış, bitmiş. Şimdi ben A101'den çıkıyorum. Daha sonra görüşürüz. Migros'a geldim şimdi. AVM'deki AVM bomboş, sakin. Yani rahatlıkla girebildim. Kalabalık olsaydı girmeyecektim. Migros'tan birkaç şey alıp çıkacağım zaten. Sakinken sizlere Migros aktüel ürünlerini de çekmek istedim. Pek bir şey kalmamış. Ama hatta hiçbir şey kalmamış. Şöyle bakayım yine de. Lastikli çarşaf falan var. Fener var. Hiçbir şey kalmamış. Şöyle paspas var. Yuvarlak. Bir şey kalmamış. Kupalar var. 6.95'e. Renkli kupalar. Şurada tepsiler var. Günlük kullanımda güzel olur. Benim vardı, kırıldı bundan. Çok güzel. Böyle tavalar var. Mehtap'ın 19.90 fiyatı da çok güzel. Aslında benim şöyle krep tavasına ihtiyacım var. Kötü oldu benimki de. Nasıl olur acaba?
Sayın Mehmet Ali Küçük, lütfen danışmaya gidiniz.
Şöyle kızartma tenceresine de ihtiyacım var ama bunlar çok küçük. Niye bu kadar küçük anlamadım. Fiyatı da 36.95, çok da pahalı fiyatı bence. Ve küçük, bunda ne kadar patates kızartılabilir ki? O yüzden daha böyle aradığım kızartma tenceresini bulana kadar almayacağım. Ve şu kupalar çok güzelmiş. Ben böyle ince cam kupaları çok seviyorum. Fiyatı 7.95. İki tane bundan alabilirim. Çok hoşuma gitti. Şekli falan. <coughs> Pardon. <coughs> Başka şöyle tepsiler var. Bak bana soruyorsunuz ya o suyun içerisine attığınız ne diye, bu buz küpleri 9.95 gibi bir fiyatı var. Bunu buzluğa koyuyorum ben. Şu içindeki buzlar buz tutuyor. Kahve yanına su koyduğumda içerisine atıyorum. Hem su soğumuş oluyor hem de görüntü olarak hoş gözüküyor. Şöyle minderler var. Şurada Böyle metal ürünler var. Ben çok seviyorum metal ürünleri. Çok güzelmiş. Ama pahalı, 17.90 gibi bir fiyatı var. Valizler var. Şöyle tişörtler var. 30 liradan 15 TL'ye düşmüş. Günlük giyilebilir aslında. Şu valiz çok güzelmiş. Ben de böyle bir valiz almayı düşünüyorum aslında. Böyle. Şurada bambular var. En sevdiğim, hem de 9.90. 9 liraya düşmüş 12 liradan. Ama sevdiğim şekiller yok sanki. Bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şu ne işe yarayabilir? Hiçbir işe yaramaz. Evet, işe yaramadıkları için 9 TL'ye düşmüş bence. Evet. Burası da böyle. Şöyle çiçekli şeyleri sevdiğim için bu güzelmiş aslında baharatlık olarak. Burada şöyle saksılar ve çiçek toprakları var. Çiçek toprağı alacağım ama nasıl götürürüm onu bilmiyorum. Şu şeffaf olanlar hoşuma gidiyor aslında. Bir şu renkliler güzelmiş. Şunun beyazını arıyorum ama beyazı da burada yok sanırım. Şurada da var çeşitler. Saksı çeşitleri. Şunun beyazından istiyorum ben. Şu da güzel aslında. Şöyle bir bakayım. Şurada da renkli renkli güzel kupalar var ama fiyatları çok pahalı. Şöyle. Şurada da aktüel ürünler var. Onları da göstereyim size. Burada ikili fincanlar var. Şöyle. Yeşil ama renkleri güzel değil. Kırmızı. <coughs> Burada da böyle. Siyah tabaklar var. Siyah kabları pek sevmem. Daha sonra şöyle bakıyorum, <laughs> güzel bir şey var mı? İşte şöyle renkli bardaklar var. 3,5 TL fiyatı. Burada ayran sürahisi var. Mikser şeklinde. 24.95. Şöyle. Renkli kaseler. 6.95 gibi bir fiyatı var.
Burada da böyle bambular var ama buradaki bambuları hiç sevmedim. Ve mum var. En sevdiğim mumları çok severim biliyorsunuz. Şunlar çok güzeller. 30 lira bir fiyatı var. Bayılıyorum mumlara. Balkonumu güzel döşediğimde böyle fenerler, mumlar falan almayı düşünüyorum inşallah. Zaten siz de görürsünüz. Çok güzel bir balkon döşemesi yapmayı düşünüyorum kafamda. Plastik ürünler var. Burası bu kadar. Ben de alacağım. Alayım. Migros'tan da çıkayım inşallah. O da parfüm alacağım. Ben şunu kullanıyorum. Aşırı derecede güzel bir kokusu var. Size de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Mis gibi kokuyor. Bildiğiniz deterjan kokuyor eviniz. Bu. Bir de şu kokuyor. Sizlere tavsiye ederim. Şu Febrez'inkiler de güzel. Şu okyanus olan. Ben bunu alıyorum şimdi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben markete gittim. Bütün işlerimi hallettim. Geldim. Ravza'yı yıkadım. İşlerim vardı biraz. Onları hallettim. Evde çamaşır falan. Eltim aradı. Akşama bizi iftara yemeğe davet ediyormuş. O yüzden yemek kaygım olmadığı için güzelce dinlendim. Büyük görümcemgil de geleceklermiş. Biz zaten aynı mahallede oturuyoruz. Onlar da yukarıda oturuyor. Ben de dedim kalkayım bari tart kalıbında kekli ıslak anlatamadım nasıl tart kalıbında kek yapacağım. Üzerini çikolata sosla süsleyeceğim. Öyle bir tatlı yapayım götüreyim dedim. Bir de kola alırız yanına. Gideriz inşallah. Eltim de döktürmüşler, onun yemekleri çok güzel olur. Karnım da bayağı bir acıktı. Eşim gelecek. Ben de tatlımı yapmaya başlayayım şimdi. Orada çekebilirsem sizlere çekmeye çalışacağım inşallah. Eltim güzel masa hazırlar. Masasını falan sizlere çekerim inşallah. O zaman şimdi ben kekimi yapmaya başlayayım. Malzemelerimi hazırladım. Ben şimdi bir an önce yapmaya başlayayım yoksa yetişmeyecek. Şöyle fişini takayım blender'ın. Öncelikle 2 tane yumurtamı kırıyorum. Yumurtalarımı kırdım. Bir çay bardağı toz şeker atıyorum. Bunu köpürene kadar iyice çırpacağım.
Güzelce köpürdü. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımı, bir çay bardağı da sütümü ekliyorum. Onları da karıştırıyorum. Unumu ekleyeceğim. Ne çok koyu ne de çok cıvık bir hamur koyu kıvamda bir hamur elde edeceğim. Fırınımı da yakayım. Fırınımı da yaktım. Ben sürekli yapıyorum bunu. Hem çok güzel oluyor hem de çok pratik oluyor. Kıvam da gayet güzel oldu. Sizlere de şöyle göstereyim. Şunu çıkarayım. Kıvamı da şöyle şu şekilde. Ne çok cıvık ne de çok koyu. Biraz daha karıştırayım. Onu da şu tarafa alayım. Kabartma tozu ve vanilyayı unuttuk. Onları da katayım iki hatırladım. Bir paket kabartma tozu, bir pakette şeker vanilya ekledim.
Yeterli olacaktır. Şimdi tart kalıbımı böyle tart kalıbında yapacağım ben. Yapışmaması için sana yağıyla biraz yağlayacağım. Sana yağımı getireyim. Şöyle alayım. Yapışmaması için her tarafına iyice süreceğim. Genelde çok güzel sonuçlar alıyorum ama inşallah yine güzel sonuç alacağım. Yeterli olacaktır. Elimi de yıkayayım. Elimi de yıkadım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hamuru döküyorum tart kalıbıma. Bak misafirliğe gideceksin kız, güzel ol, tamam mı? İyice de sıyırayım. Tamamdır. Fırınım biraz daha ısınsın. Fırınım biraz daha ısınsın. Ben şimdi çikolata sosu için bir tane tava alacağım. Çikolata sosumu yapacağım. 2,5 su bardağı sütle Sütümü de koyayım. Bir tane daha süt var, onu da açayım. Biraz koyu olsun istiyorum. 2 su bardağı koyacağım. Yarım daha koyarsam tamamdır. Çikolata sosumu da döktüm. Şuradan çırpıcımı alayım. Bunu da ocağa koyacağım. Şimdi ben tart kalıbımı fırına süreyim. Çikolata sosumu da ocağa koyayım. Tezgahımın üzerinde toplayayım. Tekrardan görüşürüz. Kekimi fırına yolladım. Çikolata sosumu da altını yakacağım. Onu da karıştıracağım. Gördüğünüz gibi çok pratik. Lezzetli, lezzeti de çok güzel oluyor. Dediğim gibi ben sürekli yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim denemenizi. Tavanın kulpuna sıçradı. Ben bunu da karıştırayım. Kıvamını aldıktan sonra, kekim de piştikten sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, tart kalıbında çikolata soslu kekim de hazır. Süslemesini de bu şekilde yaptım. Çok da güzel oldu. İftara da 40-45 dakika kadar bir şey kaldı. Biz şimdi tatlımızı da alıp iftar yemeğine gideceğiz. Orada da sizlere çekmeye çalışacağım. O zaman orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Biz eltimlere geldik, iftarımızı yaptık. Tam ezan vakti geldiğimiz için masayı çekemedim. Tam ezan okunmuştu biz geldiğimizde. Çok güzel masa hazırlamıştı. Ellerine sağlık, her şey çok güzeldi. Çok güzel bir akşamdı. Saat de şu an 1'e geliyor ve kahve yaptı. Çay faslını falan geçtik. Balkonda oturuyoruz. Bol sohbet, bol muhabbet, özlemişiz vallahi. Çok da güzel oldu. Ellerine sağlık elticiğim diyorum buradan. Ve kahvemle kapanışı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately, ain't got.